Bizimki dünyanın her tarafından müşterileri olan bir turizm ağı. Ya, tatil planı bir saat öncesinden yapan da var, bir yıl öncesinden de. Müşterilerimizle tek tek ilgileniyoruz. Onların yaşam tarzlarını, alışkanlıklarını takip ediyoruz. Sürekli müşterilerimize bazen tatili biz hediye ediyoruz. Bazı müşterilerimizin o dönemki iş yoğunluğuna göre yapacağı tatil çeşidini biz öneriyoruz.
Tatil terapisti gibi bir şey aslında yaptığınız. Reçete yazar gibi tatil türü öneriyorsunuz yani.
Daha iyi tarif edilemezdi. Mimar olarak harcanıyorsunuz bence. Sektör değiştirmek isterseniz görüşelim.
Tarık Bey kendi müşteri profilini bizde eklemek istiyor. Yani müşterilerini bizim otelde sunmak istiyor. Bir çeşit ön rezervasyon sistemi gibi bir şey. Yani bir havuz var, ona dahil olacağız. Böylece otelin inşaatı bitmeden rezervasyon alabiliyor olacağız. Doğru mu?
Bence çok heyecan verici bir proje. O yüzden de yeni fikirler üretmek çok keyifli oldu.
Böyle düşünmenize çok sevindim. Mimar olarak sizi seçmek en doğru tercih olmuş.
Özel alan talep eden müşterileriniz müstakil odalarımızı tercih edebilirler. Odaların çatılarında mini bahçeler var. Ve paravanlar dolayısıyla da odaların birbirini görmesi pek mümkün değil.
Ana bina.
Ee, pencereler şehre değil, yeşilliğe doğru konumlandırılacak. Yani oraya doğayla baş başa olmak için gelen insanlar gökdelen manzarasına maruz kalmayacak.
Tamam. Amerikalı iş adamlarını sizin otele yolluyoruz.
Eğlenceli müşterilerinizi de bize gönderirseniz çok iyi olur. Yani otelimizde kendi personelimiz dışında güler yüzlü insanlar görmek hiç fena değil.
Otelde animasyon yok mu?
Aa, tabii yani en güzel eğlence ucuz eğlencedir. Ama beş yıldızlı otel faturası ödeyen birine bunu kolay kolay izah edemezsiniz. Animasyon alanları da olacak tabii. Ana kompleksin dışında aslında en güvendiğimiz...
Zeynep Hanım çok teşekkür ederiz. Beni lobide bekleyebilirsiniz.
Memnun oldum Tarık Bey.
Ben de.
Görüşmek üzere.
Çok yetenekli.
Öyledir.